Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kaç gündür video çekmiyorum. İki hafta oldu arkadaşlar. Yani bayağı yeni takım alacağız. Aldık da. Onları ben göstereceğim. Onları öbür vid- videoda göstereceğim. Bu videoda arkadaşlar burada bir tane tek erkeğimiz vardı. Dişiyi ayırmıştık. Dört gün yalnız kaldı arkadaşlar. Şöyle. Dinlendirmeye ayırmıştık. Dişimiz burada. Tutalım şöyle arkadaşlar. Atalım. Bakalım. Şöyle. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kuşumuz kaçtı. Ben kuşu tutup geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tuttum. Şöyle bakalım. Büyük ihtimalle çiftleşme olacaktır. Sol çiftliğimiz de böyle arkadaşlar. Daha yeni yeni yuvaya giriyor. Almak isteyen bana ulaşabilir arkadaşlar. Yer Konya arkadaşlar. Konya Mevlana tarafı. Almak isteyen ulaşabilir. Erkek bir buçuk yaşında, dişi altı aylık arkadaşlar. Daha ikinci tüye girmedim. Şöyle kamera küçülüyor. Dişi iki bin yirmi bir eksik. Erkekte bir eksik yok arkadaşlar. Ayağında şey, e, ayağını sıktığı için biz kestik ondan, erkek bir buçuk yaşında. Bana güvenenle alabilir. Eşler arkadaşlar. Yavru alınmadı ama eşler arkadaşlar. Eşler yuvaya yeni yeni girip çıkıyor. Şöyle fas fas puanını görüyorsunuz arkadaşlar. Orta fası. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu, bunlar aya böyle. Çiftleşme ol, olması lazım arkadaşlar bunlardan. Şimdi isterseniz arkadaşlar e, öbürlerini göstereyim. Sol çiftimiz bunlar. Bunlar da yavrularımız oldu. Üç tane yavrumuz var. Yuvalı açmayacağım. Nazar değdiği için arkadaşlar. Bunlar yumurtlayacaktı. Şöyle.
Şurada var üç yumurtalı arkadaşlar. Ben iki haftadır video çekmememin sebebi arkadaşlar, kuşlarımı iki haftadır dinlendiriyordum. Atarken çekecektim. Bunlar atalı iki üç gün oldu arkadaşlar. Atarken çekecektim. İşte olmadı atarken çekmek. Nasip olmadı. Ondan böyle bir video çekiyorum. Yani iki üç haftadır atmamın sebebi yani kuşlar eşte değildi. Yumurta yavru yoktu. Bunlarda yumurta var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sağlam çift. Evet abi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Öbür videomuzda yeni aldığım kuşları çekeceğim. Hani her gün bir video gelecek. Yani çekemediğimin sebebi o arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bunlar da eğer çiftleşirlerse çekerim arkadaşlar.